Bugün zencefilli kurabiye yapmayı denedik. Yalnız bizim baktığımız tarifte normal un kullanılmıştı ama biz tam buğday unu kullandık. Yine de tadı çok lezzetliydi.
Öncelikle 140 gram tereyağımızı alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker koyuyoruz. Ve mikserliyoruz. Böyle bir kıvam elde edeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra üzerine yarım çay bardağından 2 parmak kadar az üzüm pekmezimizi ilave ediyoruz. Daha tatlı olmasını isterseniz daha fazla ilave edebilirsiniz. Tekrar mikserliyoruz arkadaşlar. Sırada bir yumurta sarımız var. Bir yumurta sarısı ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mikserle işimiz bitti. Artık ellerimizle devam ediyoruz. Sırada bir tatlı kaşığı kadar toz zencefilimiz var. Onu ilave ediyoruz. Yine 1,5 tatlı kaşığı kadar tarçın. Ve biraz yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi hemen unumuzu ilave edelim. 2,5 su bardağı tam buğday unu kullandık biz.
Böyle bir kıvam elde ettikten sonra bir çay bardağı kadar ılık süt ilave ediyoruz. Bizim çay bardağımız büyük olduğu için bu şekilde, siz bir çay bardağı süt ilave edin. Arkadaşlar bu olmadı. <laughs> Buna ben biraz daha un ekleyeceğim. Çünkü olmadı yani, herhalde pekmezi falan az gelmiş olabilir. Siz böyle yapmayın. <laughs> Biraz daha un ekledim. Şimdi olacağına inanıyorum ama. Yani kesinlikle olacak bence. <laughs> İnşallah yine katılmaz.
Bugün bunu yiyebilecek miyiz sence?
İnşallah yeriz çünkü yiyemezsek malzemeye üzülürüm. Bayağı malzeme harcadık.
Ne kadar daha un ekledim peki? En azından onu söyle.
Yani ne kadar daha un ekledim. Şöyle süt koyduktan <laughs> sonra biraz cıvık oldu. Onun üzerine 1,5 su bardağı falan daha un ekledim. Arkadaşlar siz direkt bu saniyeden <laughs> başlayın. O öncekileri hiç görmeyin. Sanki olmuş tarifimiz. Öyle düşünün. Ama sonuçta bu ortaya çıkıyor. Yani sonuçta oluyor. Sadece biraz uzun yol kat ediyorsunuz. <laughs> O kadar. Evet arkadaşlar, işlem başarılı. Şimdi sadece kabartma tozumuz kaldı. Bir paket kabartma tozu koyuyoruz. Ben bunu özellikle son aşamaya bırakıyorum. Çünkü daha çok kabarmasını istiyorum. Böylelikle evet, başarılı. Yani güvenebilirsiniz. Ama sadece dediğim gibi videoyu biraz ortasından <laughs> başlamanız lazım. Şimdi streçimizi açtık, masamıza, tezgahımıza yaydık. Alıyoruz hamurumuzu ve sarıp buzdolabımıza koyuyoruz.
Buzluğa koyuyoruz.
Buzluğamış. <laughs> Bilir kişi konuştu. Keşke sen yapsaydın. <laughs> O benden daha becerikli. 15 dakika kadar buzlukta bekledikten sonra artık açıyoruz. <laughs> Ve bir tabağa koyuyoruz. Ben tezgahımın üzerine iki tane yağlı kağıt getirdim. Şimdi bunları neden getirdiğimi göstereceğim. 15 dakika buzlukta bekleyen hamurumuzu alıyoruz. Bu yağlı kağıdımızın üzerine koyduktan sonra üzerine diğer yağlı kağıdımızı yerleştiriyoruz. Şimdi ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde oklavayla başlıyoruz hamurumuzu yapmaya.
Evet, bu tamam oldu. Size inceliğini de göstereyim. Şöyle. Şimdi bu kağıdı kaldırıyoruz. Benim şu şekilde yeğenimin oyuncakları vardı. Hamur şekilleri. Ben bunları kullanıyorum şu an. Siz isterseniz bu şekilde, isterseniz başka bir yerden temin edebilirsiniz. Mesela en çok sevdiği bu. <laughs> O yüzden önce bunu yapmak istiyorum. Tavşan. Yengeç. <laughs> Yunus balığı. Dur aşkım.
Ben de yapmak istiyorum ama. Arkadaşlar, ben de bu stili yapacağım.
O şekil ne şekli?
Kare.
Evet. Buraya yapar mısın peki? Teşekkür ederim. Şimdi o ne?
Bu. O var.
Yuvarlak, evet. Burayı yapar. Burayı yapar mısın?
Olsun, istediğin yere yap.
Ya 3 tane var.
Ha, evet, son bir tane kaldı. Bu ne?
Tamam.
Tamam, tamam. Bu da çiçek.
Çiçek. Bu mı?
Aynı senin gibi. Tamam, buraya yap. Alkış sana. Bizim bir de şu şekilde kalıplarımız vardı.
Ben burada var.
<laughs> Tamam, al.
Burada.
Bu senin olsun.
Tamam.
Tamam, bu da benim. Önce şunları koparmamız gerekiyor. Biz daha önce hiç kullanmadık bunları. Bugün ilk defa kullanacağız.
Ay, çok. Ben.
Aşkım düz yapsın. <laughs> Ya sen güzel ayıcığını buraya koy. Bastır. Evet. Oldu. Kalıplarımız çok tatlılar. Şimdi işlemin devamında ne yaptığımızı anlatıyorum. Bu etrafta kalan bütün hamurları tekrar birleştiriyoruz. Ve aynı işlemi tekrarlıyoruz. Önce bir iyice birleştirelim.
Güzelce yoğuralım. Sizi de boşu boşuna izletip bu alanları çekmeyeceğim fazladan. Aynı şekilde yaptığımız işlemi sürekli tekrarlıyoruz. Hamurlarımız bitene kadar. Bunu yine üzerine bunu koyup oklavamızla açıyoruz. Yine ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde. Ya da kalın istiyorsanız siz daha kalın bırakabilirsiniz. Damak tercihiniz, sizin tercihiniz. Tam 3 tepsi çıktı. Adet olarak da 67 adet. Biz böyle şekiller verdik kürdanla. Siz de isterseniz istediğiniz gibi şekillendirirsiniz. Evet, tabağımız hazır. Çok tatlı gözüküyor. Bir tepsimiz de fırında var ama biz size gösterelim istedik. Tadalım da istedik. Ben tavşanla başlamak istiyorum. Aras'cığım sen?
Ben de işte. Şurada su. Bu la bu
<laughs> Evet hadi. Hadi ısır.
böyle bölsene bunu. Bölsene şunu.
Harika. Dışı sert, içi yumuşak. Çok güzel olmuş. Sen de ısır hadi.
Turşu da.
Dışı seni içi beni yakar.
Biz biraz kalın yaptık. Siz isterseniz inceltebilirsiniz.
Evet, siz daha ince yapabilirsiniz. Biz özellikle böyle yaptık. Tadını daha çok alabilmek için.
Ben turşu. Afiyet olsun arkadaşlar.